Onlara daha hızlı bir e, uzmanlık sonrası eğitim verdik ve bu hastanemize bir takım tıbbi cihazlar, üroloji setleri, e, çocuk cerrahisi setleri de e, takviye etmek suretiyle zaman zaman da ülkemizden, Türkiye'mizden e, uzman arkadaşlarımız, e, profesör düzeyinde, doçent düzeyinde akademisyen, hekim arkadaşlarımızı da yine oraya göndermek suretiyle ortak ameliyatlar yaparak orada kendilerine yeterli düzeye, e, onları yeterli düzeye çıkartacak bir sağlık niteliği standardı oluşturmaya çalışıyoruz.
Hmm. Kusura bakmayın, arada merak ettiğim için kesmek istiyorum.
Evet.
Bu mesela standarda kavuşturdunuz, onların eğitimini sağladınız.
Hı hı.
Peki bu imkanlar orada var mı? Yani bizim Türkiye'dekine benzer olmasa bile mesela ameliyat yapılabilecek yer, ameliyat yapılabilecek ekipman, bunlar var mı?
İşte bu, bu imkanlar değil. Demin bahsettiğim şey oydu zaten. İşte üroloji seti dediğim, çocuk cerrahisiyle ilgili cerrahi setler dediğim de oydu.
Hmm.
Bunlar ekipmanlar. Biz aynı zamanda bu ekipmanları da onlara sağlıyoruz.
Hmm.
Yani hibe şeklinde onlara e, takviyede bulunuyoruz.
Evet.
Bu çerçevede biz e, Somali'deki bu son e, inceleme gezimizde de gördüğümüz şey şu. Bir defa e, katmerli bir e, hayat var orada. Demin bahsettiğim Afrikalı olmak başlı başına bir e, hayata daha geriden başlamak.
Hmm.
Hele bir de bunun üzerine e, kuraklığın, açlığın getirdiği e, sıkıntıları da düşündüğümüzde e, öyle yerlere gittik ki mesela biz hemen kamplarla Kenya köylerinin bir kısmı iç içe. E, bu mülteci kampı mı yoksa Kenya köylüsü mü diye ayırt edemiyorsunuz.
Hmm.
Çünkü insanlar böyle çalı çırpıdan yapılmış derme çatma barınaklarda, kulübe bile diyemiyoruz onlara e, ki çoğu resimlerde falan fotoğraflarda bunları görmüşlerdir. Ben müsaade istedim, bir e, barınağın içerisine girdim. Toplam şöyle yedi sekiz metrekare, on metrekare diyemeyiz oraya. Bir alanda e, iki tane böyle yerden hafif yükseltilmiş e, bizim eskiden ranza diyebileceğimiz e, tarzda bir şey ki bu lüks, onu da söyleyeyim, somya, aynen öyle.
Hı hı. Somya. Hı hı. Hı.
E, yedi sekiz çocuk e, ve anne baba orada kalıyor.
Hepsi beraber orada kalıyorlar.
Hepsi beraber.
Hı hı.
E, yine o barınağın bir tarafında böyle kullanabildikleri kapkazak tarzında birkaç şey kenarda duruyor. İçeride böyle tavuklar, işte efendim civcivler falan, böyle hayvanlar falan var o, o barınağın içerisinde.
Hı.
Ve hemen barınağın e, birkaç metre, birkaç adım gerisinde de bir e, kare şeklinde bir kapalı bir şey yapmışlar. Tenekeden çevirmişler. Onun hafif gerisinde de bir çukur açmışlar ve ihtiyaçlarını da bu şekilde gideriyorlar.
Hı.
Yani her şeyin tamamen ortada olduğu, hijyen adına hiçbir şeyin olmadığı, aile mahremiyetinin maalesef sağlanmadığı, çocukların da o ortamda üstlerinde sadece bir kat kıyafetle, mesela bebeklerin birçoğunda, çocukların birçoğunda iç e, Kıyafet anlamında, bez anlamında hiçbir şey yok. Tamamen çıplak vaziyette çocuklar ve birçoğu da ayaklarında terlik bile olmayan, çıplak ayakla o e, kızgın e, kumlar üzerinde gezen, koşan çocuklarımız bunlar.
Ve buna rağmen diyorsunuz, en başta ifade ettiniz, ekranı belki yeni açmış olanlar olabilir, çok çünkü hassas bir nokta.
Evet.
Buna rağmen bu zor şartlar altındaki insanlar oruç tutuyorlar.
Tabii.
Siz Ramazan'da gittiniz, e, ibadetlerini yerine getiriyorlar.
Aynen öyle.
Teravih kılıyorlar mı?
Ee, tabii. Yani hatta e, biraz böyle bir latife yapalım. Biz böyle teravihi en erken kıldıran camiye gideriz.
Evet.
Ama orada e, ben bizzat gittim ve şahit oldum. E, bizim hatimle teravih dediğimiz usulle kılıyorlar ve e, teravih neredeyse iki saate yakın sürüyor. E, insanlar belki de o zor şartlar altında e, herhalde tutunabildikleri tek şey var, o da Rableri ve ona sığınmış durumdalar. Biz belki onlar muhacirlik vazifelerini yapıyorlar ama biz de ensar olmayı bilmemiz gerekiyor. E, ve bu anlamda özellikle çocuklarımız başta olmak üzere onların çok ciddi beslenme problemleri var. Sonra aşılama çocukluk çağı için çok temel bir sorundur ve e, kamplarda demin başta bahsettiğim Birleşmiş Milletler'in kontrol edemediği bir kamp bölgesi dedim burası için. Hakikaten öyle. Yapılan şey şu, e, bu insanlarımız, kardeşlerimiz geliyor. Hemen sınırdaki bir alanda Birleşmiş Milletler görevlileri onları karşılıyor. Bir tanesi alıp onların isimlerini kaydederek her birine birer geçici bir kağıt veriyor. Orada kalabilmelerini, kampa girebilmelerini sağlayan. Bir tanesi bizim Türkiye'de işte hemşire diyebileceğimiz e, karşılık olarak bir sağlık personeli. Ve bu personel sadece yüzeyel bir değerlendirme ile tıbbi literatürde e, triyaj dediğimiz bir uygulama yapıyor. Yani acil bir durum var mı yok mu?
Hmm.
Buna bakıyor.
Evet.
E, acil bir durum varsa onu ayırt ediyor. Diğerlerini normal bırakıyor. Bu e, ekibe hemen orada hazırlanmış olan yiyecek bir şeyler varsa veriyorlar, su içiriyorlar ve ondan sonra buyurun kamp bölgesine geçebilirsiniz diyorlar. Gidiyorsunuz, kamp bölgesi neresi? Kocaman bir boşluk. Ve o insanlar, evet, işte değil, onu, onu anlatmaya çalışıyorum.
Kamp bölgesi böyle prefabrik yapılar, evler falan değil. Hmm.
Kocaman bir boşluk. Bu boşlukta herkes kendince belirlediği, istediği yere gidiyor. Etraftan topladığı o çalı çırpıyla bir barınak yapıyor. İşte ben e, mülteciyim ve burası da mülteci kampı deniyor. Ama ondan sonrasında burada bulunan insanlarımızın, e, bu mültecilerin düzenli sağlık taraması, düzenli beslenme desteğinin sağlanması e, gibi temel e, insani koşulların hazırlandığını e, söylemek maalesef mümkün değil.
Hmm.
Ve e, orada birkaç tane sağlık hizmeti veren e, kuruluşu ziyaret ettik. Bunların hepsi kendilerine gelen e, mültecilerin sağlık sorunlarını çözmeye çalışıyorlar. Evet, doğru ama e, kimse bir mobil hizmet verelim, gidip tek tek e, bu barınaklarda yaşayan insanların Çocukların aşılarını yapalım, e, durumu kötü olanları yerinde görelim, bunlara beslenme desteği yapalım.
Hı hı.
Hı. Ya da bir sürü e, hamile, e, gebe takibi var orada gerekiyor ama bunların hiçbirine karşı bir takip falan yok. Örneğin biz e, yine kampı ziyaretimiz esnasında bir e, barınağa arkadaşlarımız girdiler ve orada yaşlı ama durumu çok kötü, çok düşkün vaziyette bir e, yaşlı bir hastayla karşılaştılar. Orada duruyor. Yani e, gidecek bir imkan da yok zaten nitekim.
Gelemiyor ki zaten. Evet.
Yani bu anlamda gördüğümüz birinci problem şu: temel e, beslenme, gıda desteği ve temel sağlık desteği anlamında Birleşmiş Milletler bu bölgedeki insanlarımıza düzenli bir takip programı oluşturmuş değil. Bu sebeple bizim yapmamız gereken, yapmayı düşündüğümüz, planladığımız ilk şey hemen kampa çok yakın bir alanda, ki alanı da belirledik, e, mümkünse kampın içerisinde olacak. Bu olmazsa da ya da bunu belki uygun, yeterli görmeyebiliriz diye düşündük. Ona henüz karar vermedik. Hemen kampın çok yakınında Dadaab e, kasabası içerisinde bir hastane var.
Hı hı.
Hastane olarak yapılmış ama e, maalesef atıl vaziyette duruyor. Burayı ilgili hükümet görevlileriyle görüştük ve muhtemelen hemen önümüzdeki günlerde bu hastanemizi desteklemek suretiyle ülkemizden göndereceğimiz hekimlerimiz, gönüllülerimiz burada birinci basamak sağlık hizmeti vermeye başlayacaklar inşallah.
Kusura bakmayınız, az bir zamanımız kaldı. Şunu merak edeyim ve dostlarımızdan da belki bu anlamda destek olmak isteyenler olabilir düşüncesiyle sorayım.
Evet. Evet.
Şu anda bizi izleyenler içerisinde sağlık görevlileri olanlar olabilir.
Hı hı, hı hı.
Yani hekim olan olur, hemşire olur, hasta bakıcı olanlar olur. Onlar deseler ki ben gönüllü olarak bölgeye gitmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Ve orada işte bir müddet kalıp ben de oradaki sağlık hizmetlerine yeryüzü doktorları ile beraber destek vermek istiyorum.
Evet.
Buna yeryüzü doktorları açık mı ve gittikleri takdirde orada güvenli bir ortam bulabilirler mi?
Her şeyle açık. Şu anda yeryüzü doktorları yerel partnerlerini oluşturmuş durumda. Yani e, Kenya'da, Somali'de ve kamp bölgesinde e, birlikte çalışacağımız Kenyalı ya da Somalili hekim kardeşlerimiz var orada.
Hı hı.
İkincisi, yeryüzü doktorları yine bölgede kampa, kampın hemen içerisinde bir iletişim merkezi oluşturmuş durumda ve biz buradan e, bize e, başvuran tüm gönüllü arkadaşlarımızı, hekim arkadaşlarımızı ya da tüm sağlık personeli her grupta olabilir. Bunları o bölgeye ihtiyaca göre gönderme imkanına sahibiz. Şu an zaten e, yeryüzü doktorlarının da internet sayfasına girecek olurlarsa hem üye olabilirler hem de sadece insan e, donanım anlamında söylememek lazım. Ülkemizde çok ciddi anlamda tıbbi cihaz envanteri var şu anda ve biz sürekli upgrade yaparak cihaz donanımını yükseltiyoruz, standardını yükseltiyoruz ama elimizde kalan cihazlarımızı atıl vaziyette tutuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı
Bunları da özellikle değerlendirme imkanı var. Orada çok temel şeyler e, eksik. Sadece bir örnek, bir kardiyoloji e, kardiyologla karşılaştık Nijer'de, geçmiş bir örnek.
Hı hı. Yani kalp uzmanı değil mi?
Ka- kalp uzmanı.
Hı hı.
Kalp uzmanı var. E, bir şekilde ihtisasını yapmış, gelmiş oraya ama E K G cihazı yok hastanede.
Hı.
Ve biz de yani yanımızda lazım olur diye götürmüştük o zaman. Aldık elimizdeki cihazı onlara verdik. E, yine bu gezimizde kamp bölgesindeki bir sağlık kuruluşunda e, gebe takibi yapılıyor ama ultrason cihazı yok mesela hastanede.
Hı.
E, ve bizden taleplerinden biri buydu. Ama çok önemli bir e, ihtiyaçtan bahsedilebilir. E, son olsun belki de vakit darlığından dolayı.
Hı hı.
E, bizim yine Garissa dediğimiz bir e, yakın bir şehir vardı oraya ve bu hastane yetkilileriyle görüşmelerimizde bizi hastaneyi gezdirdikten sonra bir bölgeye götürdüler. Böyle e, yine bölgenin yapısına uygun yine e, doğal bitkilerle, kuru işte kamışlarla falan yapılmış e, kulübeler.
Hı hı.
Bunlar nedir? Bunlar Dadaab mülteci kampından gelen ama kalacak yeri olmadığı için hastanede hastasının kaldığı süre boyunca yakınlarının, refakatçilerin kaldığı yerler dediler.
Hı.
Peki bu hastalar nasıl geliyor buraya? Bu hastalar tamamen kendi imkanlarıyla bulabildikleri bir takım araçlarla, hiçbir şey bulamazlarsa da belki bir günlük bir mesafe, bir zaman ile e, işte oranın daha çok böyle eşek arabası dediğimiz arabaları var.
Hı hı. Yürüyerek. Hı.
Yani o tarzda bizim eskiden at, at arabalarımız olur diye orada da böyle arabalar var.
Hı. Hı hı.
O tür bir araçla ancak gelebiliyorlar bu hastalar oraya. Ve bizden e, düşünebiliyor musunuz? Mesela ambulans istediler. Yani bu hastaları Dadaab'dan Garissa'ya götürüp getirebilecek yüz kilometrelik bir e, mesafe var ama üç saatte ancak dört çarpı dörtlerle gidebiliyorsunuz.
Hı.
Çünkü tamamen e, doğal yollar. Hiçbir yol denen bir şey yok zaten orada.
Evet. Evet, evet.
Ve e, bu türde elimizde, kurumlarımızda, özel sağlık kuruluşlarımızda bulunan atıl vaziyette ama kullanılabilen e, nitelikte olan tıbbi cihazlarla ilgili de destek sağlanabilir. Yani bütün e, sağlık personeli arkadaşlarımızı bu anlamda hem bugün için Somali'ye hem de dünyanın bütün kriz noktalarında da göreve çağırıyoruz.
Hı hı. Yani bu problem bugün yaşanmasıyla öne çıkan ama sadece bugüne has olan bir problem değil.
Evet.
Zaten yeryüzü doktorları da yıllardır bu faaliyetleri dünyanın dört bir yanında sürdürüyorlar. Arkadaşlarımız bir yandan e, internet sitesini ekrana veriyorlar.
Hı hı.
Buradan daha detaylı bilgi alabilir izleyicilerimiz ve gönüllü olmak isteyenler de buradan müracaat edebilirler.
Evet. Evet. Tabii.
Ben şunu merak ediyorum. Yine bir müddet daha süreyi uzatma e, toleransı almış olduk. Teşekkür ediyoruz yayın ekibimize.
Şunu merak ediyorum. Şimdi siz Türkiye'den gittiniz oraya. Türkiye'den gittiğiniz biliniyor. Bir hekim olarak gittiniz ve hem de Türkiye'den bir milletvekili olarak, yani yetkili bir insan olarak oraya gitmiş oldunuz.
Evet.
O bölgede insanlar Türkiye'ye nasıl bakıyorlar? Türkiye'den nasıl beklentileri var? Çünkü tahmin ediyorum herhalde yardımların, bu tip faaliyetlerin merkezinde yine bizim insanımız var.
Evet.
Türkiye'den giden ekipler var.
Hı hı.
Onu da dolayısıyla sormuş olayım. Türkiye'den, Türkiye dışından bu tip yardım faaliyetlerini gönüllü olarak sürdüren, işte sizin gibi sağlık hizmetleri veren, gıda yardımı yapan, bizimkiler gibi organize yapılar var mı?
Çok önemli bir nokta bu. Evet. Hı hı.
Türkiye dışından farklı ülkelerden, İslam ülkelerinden ve gayrimüslim ülkelerden ve oradaki insanlar siz Türkiye'den geldik dediğinizde Kenyalılar, Somalili olanlar, diğer Afrika ülkeleri nasıl tepki veriyorlar?
Evet. Evet. Ee, şunu çok rahatlıkla ifade edebilirim. Örneğin e, sokakta dolaştığımızda e, onlar Taki diyorlar. E, yani Türkiye ya da işte Türkiye'yi işte Taki diye hitap ediyorlar.
Hmm, Türkiye yerine Taki mi diyor?
E, Taki dediğinizde Abdullah Gül, Recep Tayyip Erdoğan böyle bir şeyleriyle hemen bu iki ismi söylüyorlar.
Hmm, biliyorlar.
Yani e, bir başka ülkenin e, Cumhurbaşkanının, Başbakanının bilinmesi hele hele o, o bölgede e, yani aynen öyle.
Televizyon, internet bile olmayan yer.
Çok önemli bir nokta. E, çok ilginç. E, mesela biz onun fotoğrafını çektik hatta.